Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Öncelikle oyun kendini geliştirmeye hala devam ediyor arkadaşlar. Bir takım gene güzel e, güncellemeler gelmiş. Noel etkinliği gelmiş. Bir bakalım, bilgi edinelim. Neler var neler yok. Beraber analizlerimizi yapalım. Şuradan gelen bir yandan da X P kastırıyoruz komutanlara. Şu Gandalf'ı kırk yapalım. Yapamadık, neyse yaparız. Evet, öncelikle gelen efektif e, güncellemelere bir bakalım. Şurada bu şekil artık komutanlarımızın e, görüntü niteliğiyle işte kademesel diyelim. İşte R bir yani şey T birler farklı, T ikiler farklı, T üçler farklı mantığında yapmışlar. T dörtler farklı mantığında yapmışlar. Daha sonrasında ordu diziliminde de ayrımlar yapılmış. İşte T üçler, T dörtler diziliminde bir ayrıştırmalar yapılmış. Yani belli bir mevkiye getiriyorlar yavaş yavaş oyunu. Ee, şurada neyimiz varmış? Burada ekstra bir şey gelmedi. Burayı hala beğenmedim ya. Yani buranın biraz daha yaratıcı olması lazım bana kalırsa. Gerçekten hiç böyle e, mantıklı gelmiyor şu anda. Yani mantıklı gözükmüyor yani bana kalırsa, açık söylemek gerekirse. Hakkanlar bir level daha almış. Evet, şimdi tabii ki de Yule Festivalimiz geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Burada yeni ödüllerimiz var. beş tane bellek, seçkin ekipman, ekipmanlar, avatarımız var. Çeşitli ödüller gelmiş. Bunlar daha açılmamış. Bura neymiş? Burada da etkinlik görevleri var. Burada da henüz bir şey gözükmüyor. Evet, burada Bard. Vay Bard. Aslında benim tekrardan bir The Lord of the Rings izlemem lazım. Yeni etkinlik demiş. elli tane şey veriyor. Elmas veriyor. Devam diyelim. Aha.
Acep hepsini kesmem mi lazım? Bak kuşlar toprak üzerinde hareket ediyor. Yani bu ne demek oluyor? Ee, bunu kesmemiz lazım mı? Kesik bakayım bir. Ya da hareket etmeden en sona mı gitsek acaba zarar görmeden? Yok, şöyle gidelim bakayım bir. Şöyle devam edelim. Şimdi her üç saniyede bir geçiş yaptığına göre denk gelme olasılığı yüksek. O zaman bunun geçmesini bekleyelim. Vuruşmayalım. Değil mi? Niye boş yere savaşacağız ki? Evet, arkasından geçişimizi yapıyoruz hemen. Şöyle bir durum var. O bizden bir tık hızlı geliyor. Evet. Bu şekilde savaşmadan geçiş yapmış olduk. <laughs> İşgal edilemez diyor. Bir bakalım asker olarak ne varmış. Savaşmadık gerçi de. Nişancıyı alsak. Aa, bizim arkamızda T dört var. Gerek yok. O zaman bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yeni komutan geliyor. Bart. Görmüş olduğunuz gibi okçu komutan olarak gelecek. Bence. Yani eğer bunu bize yönlendirdilerse bu komutan geliyor anlamına geliyor bana kalırsa. Acaba bu şekilde ilerlediğimiz zaman bize üç yıldızı verecek mi? Taktiksel olarak böyle mesela bunlarla savaşmamız gerekiyor muydu? Şimdi bunu sonlandırdığımız zaman anlayacağız. Heh, bağlantımız var. Evet, sona ulaştık, bakalım ne olacak şimdi. Evet, ödülü aldık. Görmüş olduğunuz gibi onlarla savaşmadan ee, sonuçlandırabiliyoruz.
Neyse çıkalım. Zaten görevi yapmış olduk. Burada havaya fişek var. Ha, tasarım yapacağız. Burada da haritamız var. İlerlenecek pozisyonda. Şuradan bir adet ha, yüz elli puan elde ettik. Yok, bize beş yüz puanla şu bellekleri toplayacağız. Şu an için başka bir görev yok tabii ki de. Geçen de de sezon pes aldık. Şu iki yüz tane T üç komutana ulaşmak için. Aha, şu anda ulaşabiliyoruz. on dokuz tane. Bunları tek tek açalım ya. Önce bir garantiye alalım. Bir beş tane tek tek açalım arkadaşlar. Aha, sarı geldi vallahi. Deyin parçası ver. Çöp verdi. Şimdi tek tek gidelim. beş tane. Bizim için lazım olan şu iki yüz taneye ulaştığımız zaman. Aa, bu ne latar. Lan ne yapayım oğlum? İyi komutan vereceğim bize ya. Şu an garanti ödüle gidiyoruz. Şunu da açak. Bak gene mor verdi ya. Şu bizim başlığı ver bari, lazım. Aha, T bir verdi. Merry Pippin geç. Oğlum savaş baltasının kuşatmasını ne yapayım ben? Geç bunu. İkinciyi açalım. Üçüncüyü açalım. Dördüncü. Hadi ver şu bir tane güzel bir item ya. Şu kafalık lazım bir tane. Şu kafalıktan verirsen en azından bir bağlantı yaparız. Anasını avradını göğüslüğünü. Evet, üç tane sonra T birimiz şey T üç komutanı alacağız. Bakayım seçeceğiz mi? Kendi mi verecek? Çok merak ediyorum. Aha. Vallahi bir tane sarı item verir, son dokuz tane de Allah bereket versin. Verir mi anasını satayım? Aha. Tamam, verir verir. Duydu beni. Oo, ne oldu lan? Ha, rastgele vermiş. E kardeş biz bunu ne yapak ya? Ben de sandım ki kendi verecek.
Bu olmadı bak şimdi. Ha, iyi bir komutan verdi aslında ama işimize yaramaz. Yani burası için yaramaz aslında. Şimdi bir dakika. D'ni T üç yapabiliyorsak yapacağız mecbur. Şunu bir geri dönüşüm yapalım. Şuradan bir tane sikke alalım. Evet. Şimdi bunun T üçü olduğu zaman her türlü çalışır. Evet. Artık elli levele kadar kasılabilir. Beceri puanı arttırılır. Ve D'nimiz de gelsin. Şimdi bunu birazdan bağlantı üzerinden farmlamaya devam edeceğiz. Şu Durin kanını fullleyelim. Şimdi demir ayağı fullleyeceğiz. Evet, şimdi işler değişecek arkadaşlar. Olsun, gene bizim işimize yarayan bir şeyler oldu diyelim. Şurada bir adet ödül var ama biz onu almayacağız. Peki şey verin bize. Şu D'ni yükselttik diye yok. Ya bu bizim işimize gelmedi ya. Yani bu keşke bir iyi komutan verseydi. Kalsın bakalım şimdilik böyle. O zaman bir tane defansif bir item düzenlemesi de yapmamız gerekecek şimdi. Mesela buradan hangi komutanı çekeceğiz?
Bunu buna versek. Bunu da Kral Aragorn'a versek. Eomer'i çekmemiz icap eder. Neyse bunun bir farmı bitsin. Bakacağız. Evet, şu anda herkes oyunun ne kadar hızlı değiştiğini farkında ama bu olağan şeyler arkadaşlar. Bunları bekliyorduk çünkü. Şimdi bence şöyle bir şey yapmak lazım. Ama yok ya, bir tane kafa komutanında kalsın. Sağ tarafında bir eksiklik var aslında. Şunu yükseltecek olsak kaça kadar basarız? yedi on beş, on on dört. Yok, mantıklı değil ki. Sadece saldırı hata verecek. Yok, şu an bizim için iyi. Pipo da iyi. Şuradan pazar yerinden alınabilecek var mı? X P kağıdı. İşimize yarayan yok. Şunları alırız ama. elli bin tane taş. Bunu da alırız. İşimizi görür. otuz level ve üzeri miydi? Bakalım bir. Aynen otuz level ve üzeri. Evet. D'ni de üç yaptık. Bizim için yeterli. Yani şu anda mevcut itemleri D'ine verdiğimiz zaman arkadaşlar nasıl bir pozisyon elde edeceğiz onu da bir görelim. Bak bu şekilde Pipo'yu versem kırk iki elli sekiz, Barad-dûr'ü versem otuz yedi elli altı ama burada tabi hasar, saldırı hasarı alıyorsun. Ha, bu bizim için iyi. Bence çok iyi. Kral Aragorn'a da şu Eomer'i bir çekelim.
Şu başlığı verelim. Pipo'yu verelim. Evet, bu şekilde bakalım sonuç alacağız mı? Onu da göreceğiz. Bunun X P bitsin. Şu Gandalf'ı bir kırk yapalım. Biliyorsunuz kırk levelden sonra artık burada bir işimiz yok. X P olarak yüz otuz. İyi, birazdan çöker, çökeriz ona da. Şu an geri çeksem acaba level almış olur mu? Şu Gimli'yi bir buraya vursun. Aha. Şey azalmış. Nasıl lan yedi bin? Ha. Şundan yedi bin tane var. O zaman şöyle bir şey yapacağız, dur. Şu ana bir girelim. Şimdi Ak Gandalf'ı, şey Gri Gandalf'ı kırk yaptık. Bundan sonrası X P'ye gidecek. Evet, bence bunu geri çekmemiz lazım. Aa, ne oldu? Aa, zaten mevcutta kasmış olduğu X P burada. Tamam olsun, biz de yeni gönderek. Zaten kasarken gösteriyormuş. Şimdi bunu da kırk yaparsak bu şekilde. Geriye bir Dwalin kalıyor.
Çek bakayım şunu da. Hacı bizim otuz level bulmamız lazım ya. Bunlar burayı öldüreceğim diye mafoli. Hı. Evet, şu an bence iyi bir durumda. Şu halde bile parça pinçik eder, ben size söyleyeyim. Arkasına da bunu vereceğiz. Bu şekilde. Aslında alt özelliği kullanabilmesi için şey yok ki. Şunun savaş narası vardı. Bunun yok ama. Onun olsa bunun da yok savaş narası. Durin zırhının içinde var. Yok, bence böyle güzel. Bakalım iki tane T üç komutanla neler yapacağız. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Güzel. Kendinize çok çok iyi bakın.